Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba aún así y por fin te conseguí. Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba aún así y por fin te conseguí. Y ahora en mi corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo bien quiero pasarla. Mamacita, vámonos de fiesta. Y ahora en mi corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo bien quiero pasarla. Mamacita, vámonos de fiesta. Desde que te vi.
Herkese günaydın. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Kalktık. Rabia ablayla kahve keyfimizi yaptık. Şimdi burada Nigar ablanın yeri diye bir yer varmış. Oraya kahvaltıya gidiyoruz bakalım. Zaten buralar çok güzel. İnince göstereceğim. Sahil boyu böyle kafeteryalar falan var. Kahvaltı yerleri, yemek yerleri. Bugün buralarda gezeceğiz. Denize gider miyiz bakalım, bir eve gelelim. Kahvaltıyı yaptıktan sonra ondan sonra bakacağız. Neyse kahvaltıda görüşürüz. Hazırlandık, hemen şöyle rahat bir şeyler giydim. Şimdi kahvaltı yerine gideceğiz. Bakın Rabia ablanın kapısının önü hep böyle kafeterya. Sahilin kenarında hep oturma yerleri. Denize giriyorlar zaten, görüyorsunuz. Şöyle gidiyor sona kadar. İlerisi Gerze mi abla?
Evet, Gerze.
Karşı taraf Gerze'ymiş bu arada. Selamlar olsun.
Gerze, Sinop.
Gerze, Sinop. Gezeceğiz inşallah oraları. Arka taraftan bizim gideceğimiz yer.
Aynen.
Şöyle göstereyim size. Şimdi Nigar ablanın yeri diye bir yere gidiyoruz bakalım. Burada sıra sıra zaten. Sandalyeler falan, her yer süslü süslü, kafeteryalar bile burada. Bak Duru, tam senlik dondurmacılar burada. Çok güzel yerler. Size böyle Yakakent'i gezdireyim. Yakakent sahilini. Allah güzel buralar, tam böyle.
Burası meydan.
Emekli ol, gel yerleş. <laughs> Öyle bir yer. Güzelmiş. Bak orada şey de var Duru. Zonguldak gibi yazı da var bak. Yakakent yazısı, gördün mü?
Atatürk'ümüz de var.
Evet, atamız da var. Burası da çarşıya gidiyor değil mi abla?
Çarşı Caddesi aynen.
Çarşı Caddesi. Şimdi Nigar ablanın yerine gidiyoruz bakalım. O da en sonda herhalde. Öyle mi demiştin?
Aynen.
İleride.
Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba aún así y por fin te conseguí.
Bak bana Duru, Yakakent hatırası. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi denize gideceğiz bakalım. Duru güzel. Suyun temizliğine bakın. O kadar güzel ki burası. Sahil sonuna kadar yine gideceğiz de. Şöyle biraz dolaşıyoruz. Gel anneciğim. Nigar ablanın yeri de çok güzelmiş. Yakakent'e yolunuz düşerse. Rabia ablacığım da çekimde ben gibi. Bakın buraları hep süslemişler. Çok güzel. Salıncağı da çok güzel Duru. Biz biraz dolaştıktan sonra eve geldik. Şu an çok öğlen sıcağı vurdu. Aslında denize inecektik ama dedi ki bir iki saat sonra inelim. Belki biraz da şöyle sakinlemiş olur. Aslında yine kalabalık değil ama şimdi balkon keyfi yapacağız. Hemen şöyle bir öğlen kahvesi yaptık. Mis gibi kokuyor şu anda. Kahvelerimizi içeceğiz bakalım. Bize afiyet olsun. Şu manzarada kaç kahve içilir artık siz tahmin edin yani. Saat üçe geldi. Biz şimdi e, biraz oturduk evde. Şimdi bir denize iniyoruz bakalım. Duru çok heves ettiği için. Ben bugün girmeyeceğim. O yüzden ona mayasını giydirdim.
Anne bacakları sokarsın değil mi?
Bacaklarımızı sokarız biz. Kalabalık görünmüyor ama bugün girmeyeceğiz biz bakalım. Rabia abla da girmeyecek. E, Aras girecek.
Sadece anne bacaklarımızı sokacağız.
Aras abisiyle Duru girecek değil mi?
Ama bacakları sokacağız değil mi?
Tamam tamam söz. Evet gidiyoruz bakalım. Şemsiyemizi falan aldık. Ne anneciğim?
Karşıda gitar yok ki.
Evet şemsiyemizi de aldık. Aras abisi yatağını da aldı bak. Yatacakmış onda. Ay buralar ne güzel böyle ya. Vallahi çok sevdim burayı. Akşam ışıl ışıl ışıklar yanınca çok güzel. Bayağı kalabalık oldu bakar mısınız? Bekle annem bekle. Söz söz. Bir yerleşelim aşkım. Bir yerleşelim. Sahil kasabası. Su nasıl güzel değil mi Duru? Bak çok güzel, ılık ılık.
Anne bak oturdum.
Birazdan ortaya kadar gidebilirsin.
Anne oturdum bak.
Biz bugün girmeyeceğiz diye. Ama su çok güzelmiş gerçekten. Vallahi harika. Şöyle ıslansın paçalarım. Temiz de. Ama ortaya kadar da gidebilirsin bak. Havuza alışkın olduğu için çocuk tabii <laughs> denizden korkuyor.
Anne.
Simitle gidebilirsin ama. Kaldık böyle burada. Ama su çok güzel değil mi Duru?
Anne ben. Anne.
Neyse rahatlarsın en azından.
Bak bak pozlara bak onda. Bak bak bak. Bak pozlara bak. Alıştın mı bayağı? Bayağı gittin hadi. Hadi bakalım. Bak bak bak. <laughs> Derin değil evet. İşte Zonguldak'ınki böyle değil. Bize diyorlar ya niye girmiyorsun diye. Bizim deniz birden yutuyor insanı ya. Çok hemen derinleşiyor çünkü abla. Birden ayağın boşluğa basıyor gibi oluyor. Birden derinleşiyor. Bak bak. Güzelmiş. Biz de burada sandalyelerimize oturduk. Keyfimiz yerinde. Simidi de bıraktı benim kızım. Seneye kursa vereceğim Duru'yu. Evet, aferin sana. Seneye kursa vereceğim ben aşkımı. Bu sene kurs çok uzak kaldı, bize veremedik. Seneye yüzme kursuna Duru'yu vereceğim. O çünkü Azra'dan daha cesaretli. Bak bak. Biz eve geleli bayağı oldu arkadaşlar. Daha sonra yemeğimizi yedik, çayımızı içtik. Şimdi böyle tatlı yiyeceğiz bakalım. Saat bu arada yediye geliyor sanırım değil mi? yedi oldu mu?
Ay hiç farkında değilim saat.
Altı buçuk, altı buçuk oldu herhalde.
Aynen saat altı buçuk.
Aynen altı buçuk olmuş. Böyle tatlı yiyeceğiz bakalım.
Ben bunu...
Hala bakın denize girenler var. Vallahi burada sekize kadar sanırım giriyorlar. Su zaten güzel görünüyor da suyu da ılıktı bu arada gayet. Böyle. Biz Durucuğum ama keyfine vardı bayağı.
Oha çok güzel.
Çok güzel. Şimdi bunun suyunu emecek misin?
Oh, akşam manzarası. Evet, tam oturuyorduk. Hatta birazdan dışarı çıkacağız ama size bakın ne göstereceğim. Rabia ablanın hediyeleri bitmedi arkadaşlar. Azra'ya da burada bir paket var. Şunlar Azra'nın, bakın çok güzel bir şöyle far paleti. Şu şekilde.
Anne bu ne?
Şunları da göstereyim.
Anne.
Bakın.
Anne bu da mı Azralı?
O da evet çanta, onlar alışveriş çantası. Şurada bir makyaj çantası var. Ojeler var. Burada bir aynalı tarak var. Tokalar. Bir de şu, bunları biz e, halam da getirirdi bunlardan. Çok güzel olur bu kremler. Kokusu muhteşem.
Anne benim şeyi göstereyim.
Duru'nun da var o kremlerden.
Bakın bunlar böyle. Ee, bunlar da böyle çok güzel.
Hepsi çok güzel.
Ve C D'ler, dudak C D'ler.
Şu şunundu. <laughs> Bak bak bak.
Şuna bakın.
Anne bir sürü, hayır bir sürü bakın.
Bunlar senin. Evet, renksiz. Biliyorum, nemlendirici.
Bakın.
Bak bak bak, çok fenasın. Şöyle Zara'dan bir çanta almış. Hasır çanta Azra'ya. Bir de böyle bir üst var. Bunu da çok beğendim. Şurada da bana getirdikleri var. Bakın şu oje markası ojenin bu mesela çok çıkmıyormuş. Kalıcı bir ojeymiş. Kolay kolay silinmiyormuş. Bunu deneyeceğim. Essie diye. Essence falan var ama Essie görmedim sanırım Zonguldak'ta. Şu N Y X'in şu rujları da çok güzel oluyor. Şunlardan koymuş. Yine böyle dudak kalemi. Aynen. Bir de bakın Valencia'nın omuz çantası. Bunu aşırı beğendim zaten. Bunu da bana almış Rabia abla. Böyle.
Anne bak bu azaldı.
İçinde kendi çantası var. Şöyle bakın iki gözlü. Bunu çok beğendim. Azra'nınkilere şimdi hatta resim attım. Rabia ablan sana almış diye. Böyle bunları kaldıralım bakalım.
Güzel.
Evet, o da güzel, taraklı aynalı. Şimdi dışarı çıkacaktık. Yalnız terasın manzarasını göstermeden çıkmayayım dedim. Hem de şöyle Rabia ablanın size üst katını göstereyim. Burası teras arkadaşlar. Şöyle çok güzel bir balkon takımı var bakın salıncağıyla birlikte.
Anne denize geliyor, şuna bak.
Ama manzara o biçim. Şuna bakar mısınız? Tam bir görsel şölen. Gerçekten. Buralar böyle gece yarısına kadar cıvıl cıvıl. Işıklar yanmış. Birazdan biz de şuralarda dolaşacağız. Hatta şu ileriye kadar gideceğiz. Dedik bir şeyler içeriz. Şurası sabah kahvaltıya gittiğimiz yer. Oranın sonuna gitmiştik. Bu terası da çok güzelmiş böyle.
Anne şurası da oda.
Evet, gelince bir kahve içeriz burada, gece kahvesi bakın.
Kızımın.
Harika.
Annem diyor ki geleyim.
Biz şimdi hazırlandık. Dışarıya çıkıyoruz arkadaşlar. Biraz dolaşacağız buralarda. Zaten sahili yetiyor başlı başına.
Ne?
Az çok gördünüz. Instagram'da D M kutum dolu hatta orasına kadar güzelmiş diye. Buralı da birçok arkadaş yazdı. Yakakent'ten, işte Gerze'den, Sinop'tan. Vallahi Allah razı olsun, o kadar çok davet aldım ki. Yani sevenimiz çok. Ha, sevmeyenlerimiz de var. Onlara buradan bay bay diyorum. Bugün yine birkaç kişiye böyle bay bay dedik kanaldan. Onlar kendilerini biliyorlar. Neyse, sevenlerimiz bize yetiyor. Biz gidelim bir dolaşıp gelelim. Hemen şöyle çantamı doldurdum. Çantamızı takalım. Duru da giyindi. Hazırlandık. Çıkıyoruz bakalım. Saçımı biraz topladım şöyle.
Görüşürüz.
Evet, biz dolaşmaya başladık. Duru dondurmasını buldu.
İtalyan karameli. <laughs> Şöyle dolaşıyoruz bakalım.
İtalyan kalemini ve mavili.
Evet. Ve mavili. O işte İtalyan karameli o. Biz yine sabahki mekana geldik. Nigar ablanın yerine geldik. Oturacağız biraz burada bakalım. Kahvelerimizi içtik, içeceklerimizi biraz oturduk. Duru hatta azıcık mantı yedi orada. Mantısı güzel oluyormuş. Şimdi eve geçiyoruz. Saat on bire geliyor. Biraz uykusu geldi herhalde. Gidelim bakalım. Buralar gece yarısına kadar böyle cıvıl cıvıl. Bak Duru, akülü arabalara biniyorlar. Park var ileride. Yoruldun mu sen Duru? Duru Ponçi ile birlikte uykusu gelmiş ablaları. Duru bak burada insanın canı sıkılmaz bak. Orada zıp zıp da var. Mısırcılar, dondurmacılar. Dolu burası. Gel bakalım. Işıklar yanınca caddeler daha güzel değil mi Duru? Evet.
Anne.
Akşamları çok güzel.
Anne.
Efendim anneciğim.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Ama keşke.
Saatler biri gösteriyor arkadaşlar. Biz var ya iki üç saattir herhalde salondayız, oturuyoruz. Biraz sohbet ettik, biraz yorumlarınızı okuduk Rabia ablayla. Aslında bugün onu çekecektim, size bir fırsat olmadı. Şimdi de bu saatte çekmek istemiyorum. Yarın inşallah onunla da tanıştıracağım sizi. E, merak edenler var. Yorumlardan kendisini tanıyorsunuz. Böyle her videomda yorumu olduğu için sağ olsun senelerdir yazıyor bana. Tanıyanlar var, görmek isteyenler de var. Yarın inşallah tanıştırırım. Duru'yu yatırdım, o uyuyakaldı çoktan dışarıdan geldikten sonra. E, biz de işte oturduk, sohbet falan. Şimdi birazdan biz de yatarız. Yarın Samsun merkeze gidiyoruz canlarım. Yarın bir oraları gezeceğiz. Piazza A V M varmış, bilenler vardır. Oraya gideceğiz. Orada vakit geçireceğiz bakalım. Daha sonra planlar arasında Sinop'a gitmek var, Sinop'u gezmek var. Bana da yazıyorsunuz zaten Elifçim Sinop, Gerze'yi falan mutlaka gez diye. Ee, bir sürü yerden yine böyle e, takipçilerim, canlarım, bacılarım yazıyorsunuz bana. Elifçim hani keşke biz de görüşebilsek, tanışabilsek diye. Eksik olmayın valla. Allah razı olsun. Allah da hep iyilerle karşılaştırsın. Güzel bakanlarla, güzel görenlerle karşılaştırsın. Böyle bakalım. Yarın dediğim gibi Samsun merkeze gidiyoruz.
Hatta Sinop'tan bana şey yazdı, Esra yazdı. YouTube'dan Esra Ekici Yıldız bilirsiniz. Kendisinin de YouTube kanalı vardı. Eskisi kadar aktif video koymuyor ama mutlaka bilenleriniz vardır. Hatta Anne Günlüğü Ezgi ile arkadaşlar. Ezgi onun misafiri olmuştu, hatırlarsınız mutlaka. Elif'ciğim dedi, Sinop'a gelirsen ben de seni ağırlayabilirim seve seve dedi. Dedim söylemem bile yeterli, hani e, görüşebiliriz falan, misafirim o. Dedim Sinop'a gelirsek inşallah yine belki bir kahve içeriz hani çarşısında falan. Ee, Sinop'a yıllar önce gitme şansımız oldu bizim. Rıza ile ilk evlendiğimizde gitmiştik. O zaman Yeşim abla Sinop'ta oturuyordu. Ee, onlarla birlikte gittiydik. Orayı beğenmiştik yani. İnşallah yine bakalım bu sefer de Rabia ablayla kısmet olacak. Bir aksilik çıkmazsa. Böyle veda edeyim artık dedim. Bugün buraları gezdirdim size. Yakakent sahile bayıldım. Buralar zaten çok güzel. Evinin konumu da güzel yerde. Her şey böyle ayaklarının altında. Böyle küçük sahil kasabası ama her şey var. Kafeteryalar, yemek yerleri. İşte şu cadde komple zaten vakit geçirebileceğiniz alan dolu. Buradan selamlar olsun. Buralı arkadaşlar çok var aramızda. E, memleketinde olmayan olsaydık mutlaka görüşürdük Elif'cim yazanlar. Hepinize selamlar olsun. Hepinizi öpüyorum. Kısmetse yine yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.